Muratçık köyü sınırları içinde hiç farklı bir yere gitmemişim. 9. ayın 5'inde Erzincan, E-Devlet'ime bakarak Erzincan'da traktörümün 1823 lira ceza çarptırıldığını gördüm. 9. ayın 9'unda da Marmaray'da 3 defa kaçak geçiş yapıldığını fark ettim. Yani fark ettim derken E-Devlet'ime gelen tebligattan öğrendim yani. Toplamda 1823 artı 159 TL. 2000 TL'ye yakın, evet. Ben traktörün yani Erzincan bir gün içinde Erzincan'a, ondan sonra İstanbul'a gittiğini nasıl, yani siz olsa şaşırmaz mısınız yani? Adliyeye gittim. Sulh Ceza Mahkemesi'ne başvurdum. Savcılığa suç duyurusunda bulundum. Avrasya Tüneli'nde traktörün zirai aletlerin geçmesi yasak olmasına rağmen bu cezanın benim traktörüme gelmesi de ayrıca akıllarda soru işareti yani.